Beğeniyoruz, geziyoruz, oturuyoruz.
Elit yapıyor.
Son sistem.
10 numara.
Fiyatları uygun.
Bundan güzel bir şey olamaz yani bence.
Cedidiye Kıraathanesi'ndesiniz.
Evet.
Nasıl buluyorsunuz? Nasıl olmuş?
İyi, güzel, çok güzel. Beğeniyoruz, geziyoruz, oturuyoruz. Vakit geçiriyoruz. Minareyi yapıyorlar. Caminin önleri güzelleşiyor. Memnunuz yani. Teşekkür ederiz başkanımıza.
Mimarisi çok güzel. Minareler de yapıldığı zaman daha güzel olacağını düşünüyoruz. Beğeniyoruz.
Buradan Başkan Bey'e bir mesajınız olur mu?
Valla ben çalışmalarından memnunum. Yaptığı yerleri güzel, elit yapıyor. Görselliği çok güzel.
Hiçbir değerlendirmeye gerek yok, son sistem. Tam gereken bir şeyi başkanımız sağ olsun tam gereken bir şekilde yapılmış yani. Gerçekten temiz bir yer oldu. Başkanımıza teşekkür ediyoruz.
Çok ideal bir şey oldu. Yani şurası 10 numara. Bahane veremeyiz.
Valla güzel olmuş. Yapılan her şey mutlaka güzel olacak diye bekliyoruz. Güzel de olmuş burası.
Çok güzel bir kıraathane. Hem fiyatları uygun. Topluma örnek oldu. Öteki çay ocakları da hepsi fiyatları düşürdü. Binanın yapılışı Düzce'ye güzel bir şey katmış oldu.
İnsanlara böyle bir yer lazım tabii ki. Herkes kendi hayatında çayını çorbasını içiyor, kitabını okuyor. Bundan güzel bir şey olamaz yani bence. Yapılan her zaman için iyidir.